Depremin yaşandığı ilk günden bugüne kadar insan aklının almadığı durumlarla karşılaştık. İnsan midesini bulandıran olaylar yaşadık. Bazen insanların hadsizliği gerçekten sabrımızı taşırdı. Henüz enkaz altında kalan canlarımızı kurtaramamışken, henüz acımızı yaşayamamışken birilerinin enkazlarımızı ihaleye vermesi, başka birilerinin bizim giyimimiz, konuşmamız, gülmemiz üzerinden yorumlar yapması, başka bir yandan molozlarımızın kaldırılıp yaşam alanlarımıza dökülmesi gibi sayısız sorunla uğraştık. Depremin ilk gününde bizim yanımızda STK'lar vardı, gönüllüler vardı. Yanımızda olan bütün bu insanlar bizim umudumuzu arttırdı, umudumuzu diri tuttu. Belki de yaşama sebebimiz oldu o süreçte. Fakat daha sonrasında anladık ki gönüllülerin bir kısmı şey için gönüllü olmuşlar. Vicdanlarını rahatlatmak için, ondan sonra Allah katında sevap kazanmak için gönüllü olmuşlar ki bizim her hareketimizi takibe aldılar. Bizim az önce de bahsettiğim gibi giyimimizden davranışımıza kadar her şeyimizi sorguladılar. İyi giyindiğimiz zaman depremzedeye yakıştırmadılar giyimlerimizi. 1 Mayıs'ta alanlarda oluşumuzu yargıladılar. Düşünebiliyor musunuz? En son olarak da bizim seçimde kullandığımız oyu takibe aldılar. Ya yeter artık. Biz zaten siyasilerin var olan ayrıştırmacı üslubundan bıktık, usandık. Biz zaten hakkımız olan işte deprem vergilerinin bize gelmesi gerekirken bize harcanmamasıyla mağdur bırakıldık, zor durumda kaldık. Hakkımız olanın karşılığını gönüllüler yapmaya kalkıştılar. Onları da dediğim gibi hani kalkıp bunun takibini yapmaya başladılar. Öyle zor bir süreç yaşıyoruz. Halen de o süreci yaşıyoruz. Bu ayrıştırıcı üslup, tepeden bakan tavırlar, bizi sefil gören zihniyetten bıktık, yorulduk, usandık. Lütfen artık yardımlarınızı da çekin. Hani eğer sizinki yardımsa, biz dayanışma olarak algılıyorduk bu durumu. Ama eğer sizinki yardımsa, bizi sefil gördüğünüz için, aciz gördüğünüz içinse bütün bunlar, yardımlarınızı da çekin, yorumlarınızı da, o yoz düşüncelerinizi de alın, çekin, çekin ellerinizi üzerimizden ya. Yeter artık, gerçekten yeter.